Herkese selam, iyi bayramlar herkese. Nice bayramlara sevdiklerinizle. Ben size bugün çok güzel bir haberle, çok güzel olan o habere de destek olma talebimle geldim. Önce tabii ki yine bayramınız kutlu olsun. Sevdiklerinizle nice bayramlar dilerim. Şu an bu videoyu çekiyorum. YouTube'a yüklemek için çekiyorum. YouTube'daki kanalımızın artık bir amacı olduğunu bildirmek üzere çekiyorum bu arada. Çünkü öncesinde sadece o nasibinde kim varsa o videoları dinler, dinlerse yorumunu yapar. Yaptığı yorumlarla da ben de ilerleme sağlarım diye düşünüyordum. Gayri ihtiyariydi. Hiçbir amacı yoktu. Fakat artık bu taptaze, henüz yepyeni, hiçbir amacı olmayan kanal, yani YouTube'daki o kanal Deniz Yıldızı adı altında bugün doğdu. Deniz Yıldızı kanalı bugünden itibaren çok sağlam içerikler üretecek. Kişisel gelişim için üretecek. Kişisel gelişim alanında üretecek. Din yorumu üzere üretecek. İğneyi ve çuvaldızı kendisine batıran bir kanal olacak. Ama çok klasik çizgisi olmamasına rağmen herkesin üzerine düşüneceği bir kanal olacak. Fakat bu da değil. Bitti mi bitmedi derler ya hani, bu da değil. Deniz Yıldızı kanalı artık abone sayısını ilgileniyor olacak. Deniz Yıldızı içeriklerinin gelire dönüşmesiyle ilgileniyor olacak. Çünkü Deniz Yıldızı'nın edineceği bütün gelirler yardıma ihtiyacı olan, karşımıza yardım için çıkan insanlara gönderilecek. Benim için çok güzel bir an şu an. Sabahtan itibaren, ki nasipte de bayram sabahında bunu düşünmek, bunun ilham olması varmış. Hayatımın en heyecanlı videosunu çekiyorum şu an. Deniz Yıldızı adı altındaki daha 9 tane abonesi olan bu kanalın binlere ulaştığını ve o binlerden gelen gelirlerin de SMA'lı bebekler, burs bekleyen çocuklar gibi, yani spontan o ay kim karşımıza çıkıyor ise onlarla paylaşıldığı bir kanalın bugün doğum müjdesini veriyorum size. Bunları WhatsApp'tan önce telefon rehberimdekilere ulaştırmak istiyordum. Ne var ki spam yedim galiba, anlamadı insanlar. Haklılar da tabii. Bu nedir diye bir anlaşılmadı ve galiba şikayet ettiler. Ben de WhatsApp'a ulaşamıyorum şu an. Çok önemli de değil. WhatsApp'ta inceleyecekmiş vesaire. Çok önemli değil. Size sadece şunu söylüyorum.
Bugün şu an bu 9 kişi bu videoyu izlediğinde bir tarihi dönüm noktasında olduklarını çok sonra fark edecekler. O da şu, yine söylüyorum. Sizlerin abone olması sebebiyle, sizlerin beğeni ve like atın diyorlar ya, onları atması sebebiyle YouTube'dan bu kanal para almaya başlayacak. Kaliteli içerikleriyle ama hal hatır için değil. Sırf hadi böyle yapalım değil. Yani ilk başta bu sebepten gelenler oldu. Çok teşekkür ederim. Sonraki süreçlerde eminim ve inanıyorum ki geçen yıl videolarım vardı, çekiyordum ve çok güzel yorumlar alıyordu. Kişisel gelişim üzereydi. Sonra bir anda bu benim haddim değil diyerekten silmiştim o kanalı. Ama nasip bugüneymiş. Bu bayram sabahında bu doğum gerçekleşecekmiş. Deniz Yıldızı'nın doğum günü bugün. Kutlu olsun. O daha 0 yaşında. Fakat şöyle düşününce ben çok ileriyi derhal düşünüyorum. Hayal ediyorum çünkü. O Deniz Yıldızı kanalı ben ve bir arkadaşımın ulaştırabildiği bütün insanlara, yani tabii ki bütün insanlara değil ama hani nasibinde Deniz Yıldızı'ndan hakkını almak, Deniz Yıldızı'ndan yardım ve destek almak kimin nasibinde ise onlar bu vasıtayla, sizlerin desteğiyle, sizlerin de burayı çoğaltmasının desteğiyle ailelere ulaşacağız. Ve para her şeyi bozar derler ama beni de tanıyan tanır. Beni para hiçbir zaman bozamadı. Hayallerim içerisinde para hiçbir zaman olmadı. Parayla ulaşılabilecek hiçbir şey hiçbir zaman hayalim olmadı. Zaruri ihtiyaçlar hariç. Onlar da zaten hayal değil yani. Fakat çok heyecanlıyım bu arada. Hani tekrar ve tekrar aynı şeyi söylüyorum ve umarım da geçiyordur, görüyorsunuzdur. Fakat Deniz Yıldızı artık SMA'lı bir bebek karşımıza çıktığında birilerinin DM'ine bu canlı yayına katılın, hadi 10 lira, 20 lira, 100 lira lütfen diye videolar atmayacak. İnsanlar üzülüyorlar. Ben de üzülüyorum. 100 lira biliyorum bir değeri yok. Yok ama elimde o kadar var diyor idim bu sabaha kadar. Bu sabah gelen o bilgi, yani belki de Allah'ın lütfu bu bilgi. Bu talep belki de oradan, bilemem. Ve adının Deniz Yıldızı olacağı Geliri ister 10 lira olsun, ister 10 milyon olsun. Tamamen bağışlanacağı bir kanal oldu. Ve ben şuradan çok heyecanlıyım. Muhtemelen bu bir ilk olacak YouTube'da da. Ben ve arkadaşım her ay gerekirse ki gerekecektir, dekont ve benzeri şekilde gelirini paylaştığımız isimleri gizli tutarak orada bir tablo gibi paylaşacağız. Kimlere destek olunduğu, ne kadar gelir geldi ve ne kadar gitti. Bunu neden yapacağım? Bunu şundan dolayı yapacağım. Şeffaflık için. Şeffaflık talebim olduğu için. Her kurumdan, her zaman belediyelerden tutun da bütün siyasi kurumlara kadar ben şeffaflıktan yanayım. Dolayısıyla yana olduğum, talep ettiğim şeyi bu kanal uygulamada tutacak. Durum bu. Heyecanımı paylaşın istiyorum. Heyecanımı sadece abone yapın birilerine. Amaç biliyor, yani bu işleri bilenler bilirler. Ki ben bilmem. Yani bilen biliyordur ama ben bilmiyorum aslına bakarsanız kaç aboneye ulaşmamız gerekiyor, nasıl olacak ama hepsinin olacağına inanıyorum. Hepsinin olacağını görüyorum çünkü. Ve sizlerin adına o yardımlar her ay gidecek. İnşallah bu nasip olacak. Bunun farkındayım ve bunu görüyorum. İçerik videosu değil bu. Deniz Yıldızı'nın doğum videosu oldu. Bunu da ekleyeceğim şimdi. Sonra bunu da kendi çapımda herkese dağıtacağım ve siz de lütfen bu videoyu izledikten sonra arkadaşlarınızla, WhatsApp'ınızdan herkese paylaşın. Yine söylüyorum, 4 tane videom vardı bu sayfada. Bir şekilde silindi. Anlamamıştım ama anladım onun sebebini sonradan. Sil baştan olduk. Hiç problem değil. İçeriklere dair yorumlar fena değildi. Güzeldi. Teşekkür ediyorum o gelen yorumlara. Bugün de sözlü yorumlar aldım. Çok dikkat ediyorum ben o tarz şeylere. Çünkü ben gelişmek istiyorum. Mesele zaten kişisel gelişimde kişinin kendisinin gelişmesidir. O yüzden iğne de çuvaldız da kendisine batırır. Bu konuda samimi olan kişi. Durum bu. Sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Beni sevdiklerinize ulaştırın. Beni değil, Deniz Yıldızı'nı, özür dilerim. Bir an kendimi görünce şurada beni oldu. Deniz Yıldızı kanalını sevdiklerinize ulaştırın. Burası bundan sonraki sürecini yardım ve bağış için devam ettirecek. Bugün onun doğum günü. Doğum günümüz kutlu olsun. Sevgiler.